Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Ordu İl Müftülüğü stüdyolarından bugün otizmin sosyal hayatımızdaki etkisiyle alakalı sevgili kardeşimiz Muhammed Çağrı Ayva kardeşimizi burada misafir ediyoruz. Otizmle alakalı bilmediklerimiz, otizmli bir kardeşimizin sosyal yaşamımızdaki yeriyle alakalı inşallah kendisiyle birkaç soru nezaretinde sohbet muhabbet edeceğiz. Bu vesileyle bizler de bir kez daha bu hastalığın farkında olmuş olacağız. Bu rahatsızlığın farkında olmuş olacağız. Ve toplumumuzdaki kardeşlerimizle alakalı inşallah bilinç düzeyimizi bir kez daha yükseltmiş olacağız. Muhammed Çağrı Ayva kardeşim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hem stüdyomuza hem ordumuza şeref verdiniz
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
cümlemizden. Öncelikle şununla başlayalım. Sizleri tanıyabilir miyiz? Bizlere hem kendinizi hem memleketinizi anlatabilir misiniz?
Tabii ki de. Adım Muhammed Çağrı Ayva, 21 yaşındayım. Hafif düzeyde otizmliyim. İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Uşak'tan geldim. Uşak'ın tarhanası meşhurdur. Ulubey kanyonları meşhurdur. Böyle yani.
Eyvallah. Kaç kardeşsiniz? Anne tek.
Ben tekim. Tek kardeşim.
Evet, kardeşiniz yok. Anne babanız sağ olun.
Sağlar ama ayrılar.
Ha, Allah sağlık afiyet versin inşallah.
Amin inşallah cümlemize.
Peki otizm tanısı sizlere ne zaman konuldu ve siz bunu fark ettikten sonra nasıl hissettiniz?
2,5 yaşında konuldu.
Hı hı.
Hep psikiyatrilere gittim. Özel eğitim ve rehabilitasyon merkezine gittim. Eğitim aldım otizmle ilgili.
Hı hı.
Türkçe matematik derslerinde de eğitim aldım.
Hı hı.
Sosyal hayatla ilgili eğitim aldım. İşte okula giderken, İmam Hatip Lisesi okurken falan özel eğitime gittim haftada 3-4 gün.
Hı hı.
Orada da bana davranışla ilgili dersler verdiler. Toplumda bunları bunları böyle yapacağım, böyle böyle yapacağım diye.
Hı hı.
Öyle bugüne kadar eğitim ile geldim yani.
Yani gerçekten eğitimin insan üzerindeki katkısı yadsınamaz ölçüde. Allah razı olsun. Hocalarımız gerçekten bu noktada önemli bir gayret ortaya koymuşlar. Bunu görebiliyoruz. İmam Hatip Lisesi okuduğunuzu ifade ettiniz.
Evet doğru.
Peki bu noktada İmam Hatip Lisesi'nde eğitim öğretim süreciyle alakalı biraz bilgi verir misiniz?
İmam Hatip Lisesi,
Yani başladığınızda, bitirdiğinizde nasıl bir etki oldu?
İmam Hatip Lisesi'nde Elif Ba öğrendim.
Hı hı.
Fatiha, Sübhaneke, Salli Bayrak, Rabbena, Etteyyatü, Kul Ezbi Rabbinas dualarını öğrendim.
Hı hı. Yani namazda okuyabileceğimiz dua ve sureleri öğrendiniz.
Namaz kılmayı, evet, evet. Namaz kılmayı öğrendim çok şükür. Ezan okumayı, kamet getirmeyi öğrendim.
Hı hı.
Dinimi, İslam'ımı çok seviyorum elhamdülillah.
Elhamdülillah. Bunların hepsini derslerde öğrendiniz. Diğer dersleri de işte hem beşeri ilimleri, beşeri dersleri işte Türkçe, matematik gibi.
Evet. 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 Cami yaz Kur'an kursuna da gidiyorum.
Hı hı. Şu anda devam ediyorsunuz.
Devam ediyorum Uşak'ta. Boduroğlu Camii'ye gidiyorum.
İyi maşallah. Allah kolaylık versin.
Amin inşallah.
<clears throat> Namazınızı rahat bir şekilde kılabileceğiniz bütün duaları, sureleri öğrendiniz.
Çok şükür öğrendim.
Onları ezberlediniz.
Elhamdülillah, evet.
İyi maşallah. Yani bu noktada önemli. Hem her birimiz için bu önemli bir durum. Hem de sizler açısından gerçekten sevindirici, güzel bir durum. Peki ordumuzu nasıl buldunuz?
Ordu çok güzel bir şehir. Deniziyle, gezilecek yerleriyle. Ama ve lakin çok sıcak, biraz nem var.
Evet, yaz aylarında biraz böyle olur. Ama Temmuz-Ağustos ayları biraz nemli olur. Bunun dışında gerçekten yaşanılabilir güzel bir şehrimiz.
Evet, çok güzel. Beğendim Ordu'muzu.
İnşallah sonbaharda da bekleriz.
İnşallah.
Yani Ordu gerçekten bu noktada Karadeniz'in incisi adeta. Nereleri gezdiniz? Ordu'da nerelere gidebildiniz?
Sahili gezdim.
Hı hı.
Aktu Otel'i ziyaret ettim.
Hı hı.
Ordu'da birkaç sivil toplum kuruluşunu ziyaret ettim.
Hı hı.
Onun dışında başka bir yere gitmedim.
Yine programınız var ama inşallah birkaç yerle bırakmayın. Ordu'yu güzelce tanıyın.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah gittiğiniz yerlerde de Ordu'yu tanıtın. Gerçekten güzel.
Her zaman Ordu'yu tanıtacağım. Güzel bahsedeceğim Ordu'muzdan.
İnşallah hem insanıyla hem doğasıyla gerçekten müstesna bir şehir.
Evet.
Peki şöyle bir soru da yönetmiş olalım. İnsanlardan, sosyal hayattan beklentiniz nedir? Yani bizlerin sadece siz değil, bütün engelli kardeşlerimize karşı nasıl bir davranış sergilememizi beklersiniz?
İnsanlar yani bütün engelli gruplarını sevmeli, saymalı, hep birlik beraberlik içinde, kardeşlik içinde olmalı. Yani bizleri anlamalı, dışlamamalı, farkında olmalı yani engellilerin.
Tabii bizler de yani şu anda kendimizi sağlıklı görüyor olabiliriz ama bir adım ötesinde bizler de her birimiz bir engelli adayıyız.
Evet.
Yani şu anda benim kolum var, elim var belki ama yarın benim kolum olmayabilir. Bu noktada hiçbirimizin bir garantisi yok. Hep empati yoluyla aslında biz birbirimize yaklaşırsak inşallah önümüzde olan bütün engeller kalkmış olur.
Aynen.
Hani kamu spotlarında da bu çokça zikrediliyor. Yani engel olma, engel olmasak biz aslında hayat daha güzelleşir.
Evet.
Bizler birbirimizi anlarsak, birbirimizi seversek, birbirimizin imtihanını kolaylaştırırsak, çünkü bir imtihan sürecindeyiz.
Ve bazı kardeşlerimiz bu noktada daha ağır bir imtihanla yüzleşiyor bu dünyada.
Aynen öyle.
Dolayısıyla onların bu imtihanını daha da zorlaştırmak yerine onlara yardımcı olmak, onların eli olmak, onların ayağı olmak, onların güler yüzü olmak, onların bu hayattaki sevincine daha fazla katkıda bulunmak gerçekten önemli.
Evet. Evet, güzel bir şey.
İnşallah bizler de bu vesileyle sizlerin sesini duyurmuş olalım.
İnşallah.
Kardeşlerimiz daha çok farkında olsunlar. Peki biraz bize sosyal hayatınızdan bahsedebilir misiniz? Yani işte günlük hayatınız, haftalık, aylık vesaire, yani böyle bir plan içerisinde bir şeyler yapar mısınız?
Tabii ki de.
Bir gününüzü vesaire anlatabilir misiniz?
Sabah kalkıyorum. Dernek ziyaretleri, vakıf ziyaretleri yapıyorum. Gençlik merkezlerine gidiyorum. Diyanet'e gidiyorum. Diyanet'i geziyorum.
Diyanet Gençlik ofislerimiz var.
Aynen. Sonra Gençlik Spor Bakanlığı'nın tesislerine gidiyorum. Spor tesislerine. Düğünlere gidiyorum akşamları.
Hı hı.
Düğünlerde davul çalıyorum. Sonra yazın olunca yazın öyle farklı şehirleri geziyorum. Türkiye'mizi tanıyorum. Türkiye'miz çok güzel bir ülke elhamdülillah.
Yani farklı illere de gidiyorsunuz tabii bu vesileyle.
Evet, gidiyorum.
Çok güzel yani.
Gaziantep'e gittim, Aydın'a gittim, Mersin'e gittim gibi gibi yani.
Hı hı. İnşallah. Erzurum'a da bekleriz. Erzurum'umuz bir Erzurumlu olarak yani hem ordumuz güzel hem Erzurum'umuz güzel.
İnşallah. Evet.
Erzurum'a da inşallah yolunuz düşerse inşallah.
Erzurum'a da sevgilerimi sunuyorum inşallah.
Yani ülkemizin her tarafı gerçekten dört bir tarafı cennet gibi bir vatanımız. Tabii ki her birimiz gezmeliyiz, görmeliyiz, memleketimizi tanımalıyız.
Evet.
Memleketimizin her bölgesindeki insanlara bu vesileyle dokunmalıyız. Bu da önemli bir husus. Peki Muhammed Bey, çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Stüdyomuza şeref verdiniz, ilimize şeref verdiniz. İnşallah tekrar bekleriz.
İnşallah.
Ailenizle birlikte de bekleriz, ağırlarız. Bu bizim için büyük bir mutluluk olur.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Rabbim bütün bu noktada sıkıntı çeken kardeşlerimize yardımcı olsun.
İnşallah Şafi ismiyle şifa versin.
Rabbim onlara şifa ihsan eylesin. Onların bu dünyadaki imtihanını kolaylaştırsın inşallah. Bizler de bilinçli bireyler olarak inşallah elimizden geldiği kadar hem trafikte olsun, hem caddede, sokakta olsun, hem evlerimizde olsun engelli kardeşlerimize bu noktada hayatı kolaylaştırmak için her birimizin üzerine ne vazife düşerse inşallah yerine getirmenin gayreti içerisinde oluruz.
Evet.
Bu duygu ve düşüncelerle sizlere çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Bizi izleyen kardeşlerimiz de, sabır gösterip izleyen kardeşlerimize de teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun.
Amin inşallah.
İnşallah tekrar sizleri konuk etme fırsatı buluruz.
İnşallah. Ben de çok sevdim sizleri.
Sizleri, evet, Allah razı olsun.
İyi ki varsınız.
Son söylemek istediğiniz bir şey varsa buyurun söyleyin. Ardından programımızı kapatmış olalım.
Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İnşallah yine bir araya geliriz.
İnşallah. Sevgili kardeşlerim, bir programın daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Otizmle alakalı bir iki sohbet etmiş olduk. Otizmin bir kardeşimizin hayatındaki etkisini görmüş olduk. Otizmli bir kardeşimizin eğitim serüvenini burada görmüş olduk. Bizleri sabırla izlediğiniz için hepinize teşekkür eder. Sonraki programlarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.